Rabbinize alçak gönüllülükle ve içtenlikle dua edin. Çünkü O aşırı gidenleri sevmez. Yeryüzünde düzen sağlandıktan sonra bir daha orada bozgunculuk çıkarmayın. Ona korku ve umut içinde dua edin. Çünkü Allah'ın rahmeti ve şefkati iyilik yapanlara çok yakındır. Rüzgârları rahmetinin bir müjdecisi olarak gönderen O'dur. Yağmur yüklü bulutları yüklendiklerinde biz onları kurak bir bölgeye göndeririz. Orada yağmuru yağdırır ve yağmur suyuyla her türlü ürünü çıkarırız. İşte biz ölüleri de böyle çıkaracağız. Umulur ki düşünüp ibret alırsınız.